Merhabalar değerli izleyenler. Bugün So CHIC firmasından Hakan Bey ile beraberiz. Hakan Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok sağ olun. Fuar nasıl geçiyor sizin için?
Bizim için fena değil, iyi geçiyor esasında ama umduğumuz kadar yurt dışından talep çok fazla görmedik yani daha henüz. Evet. Bugün üçüncü gün gerçi ama bakacağız. Evet.
Peki fuarı nasıl değerlendirirsiniz? Diğer senelere göre bu sene nasıl?
Biz firma olarak her sene bir talep görüyoruz gerçekten. Çünkü çok iyi hazırlanıyoruz. Ama önemli olan burada sadece yurt içindeki olan müşterilerimiz veya bayilerimiz veya turistik yerdeki alandaki mağazalarımız değil, yurt dışından talep gelmesini bekliyoruz tabii. Çünkü ihracatımızın daha da artabilmesi için beklentimiz bu yönde. Evet.
Peki bir güncel bir ons farkı var. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Çok kötü. Yani bu sektöre yapılmış en büyük kötülüklerden bir tanesidir yani. Bence en büyük kötülüğüdür hatta diyebilirim. Sektöre çok büyük bir darbe vurdu. Çok müşteri kaçırdı insanlar. Atölyelerin kapandığını duyuyoruz. Çok üzücü bunlar. Yani bu iş böyle giderse bu sektör çok büyük bir yer alır. Yani şu anda dünyada gerçekten hatırı sayılı bir yerdeyiz. Hem üretim kapasitesi açısından hem ticari açıdan. Konumumuz da bunun için de çok önemli bir yerde. Dünyanın merkezi sayılırız. Her yere eşit uzaklıklarda bir ülkedeyiz. Becerilerimiz, atalarımızdan kalan bir becerimiz var ama bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Bugüne kadar iyi değerlendirmemizi düşünüyorum ama bu onstaki fark gerçekten hiç kimseye anlatabileceğimiz bir konu değil.
Bu fuar sektöre nasıl bir etkisi olur?
Bu fuar tabii ki çok önemli. Her geçen günde önemini artırıyor bence. Bölgede artık iyi bir oyuncuyuz fuar olarak. Bütün dünyadaki sektördeki meslektaşlarımız bunu biliyor. Gelen misafirlerimiz de yabancılar da söylüyor. Çok takdir ediyorlar. Hem ürün gamımız, hem becerimiz, hem yeteneklerimiz. Biraz önce söylediğim gibi coğrafi konumumuz da çok önemli. Her geçen gün biraz daha önemli artırıyor bence.
Peki bu sene So Chic'in hedefi neler var?
Bu da hedefimiz 100. mağazaya ulaşmak. Şu an 90'dayız. Umarım sene sonuna kadar 100 tane mağazaya ulaşacağız.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. İyi fuarlar dileriz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Size de iyi fuarlar.